2020'de mezun oldum aslen liseden. Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği kazanmıştım. Sonra babam vefat edince gidemedim. Tekrardan hazırlanıyordum. Bu sene deprem oldu. Hani Allah'a şükür evimizde bir sıkıntı yok ama hani gelen yetkililer hani eviniz iyi ama içeri geçmeyin, tehlikeli dediler. Bir iki hafta kadar yani pek içeri girmedik. Eve girmedik. Dışarıda ateş yakıp oturduk. Ondan sonra da Allah razı olsun gemi gelmişti Payas tarafına. Oradaki gemi bizi kabul etti. Orada kaldık.
Bu ellerine reçete yazarsın, kalem tutarsın demiştim.
Ev çok kalabalık olmasına rağmen yani 25-30 kişi bir odanın içinde uyumamıza rağmen notlarımı okumaya çalıştım. Hani tekrar etmeye çalıştım konuları hatırlayayım diye. Yani özellikle biyoloji olsun, matematik formülleri, fizik formülleri olsun sık sık tekrar etmeye çalıştım. Annemin hayaliydi doktor olmam. Yani ben daha 4-5 aylıkken annemin bir günlüğü var. Ben doğduktan sonra yazdığı, işte bebeğim oldu, adını Nazlı koydum şeklinde başlıyor. Oraya 4 aylıkken benim elimi çizmiş. İnşallah büyüyünce doktor olursun. Yani bu eller reçete yazar diye dua etmiş. Yani annem çok doktor olmamı istiyordu.
Ben çizmiştim. 4 aylıktım daha.
Depremde de çok duydum ben. Yani bütün ailesi enkaz altındayken kendisi çalışan doktorlar vardı. Yani Allah rahmet eylesin, bütün ailesi vefat ettiği halde diğer insanlara yardım etmek için koşan doktorlar vardı.
Amin.
Ben de yardım etmek isterim elimden geldiğince ileride.
Kızım doğduğu zaman inşallah bu ellerle elinin resmini falan çizdim ben deftere. İnşallah bu ellerle reçete yazarsın kızım falan, böyle çok aşırı derecede doktor olmasını istiyordum. Benim tek hayalim kızımın doktor olmasıydı. Çok şükür kızıma, çok teşekkür ederim kızıma. Önce kızıma, sonra hocalarına, ayrı ayrı hepsine teşekkür ederim. Dileğim gerçek oldu inşallah. Allah devamını getirsin. Çok gurur duyuyorum. O benim bir tanem.